Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla, tarot destekli kahve falıyla karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla ücretsiz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum arkadaşlar. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, çift dilek tutmanızı istiyorum. Bir tanesi kahve, genel kahve falı için. Diğeri de aklınızdaki kişi için, tarot için. Şimdi neyse halimiz o çıksın falımız dedik ve fincanımızı açtık. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili akrep, yükleyen akrep, ay ve güneş burcu akrep olan sevgili kardeşlerim. Şimdi sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, öncelikle e, kendini tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi tamamlıyorsunuz. Yani konu nedir, mevzu nedir bilmiyorum ama bir konudan dolayı artık kendinizi tamamlıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane mücadelenin içerisine girmişsiniz. Bu mücadelenin içerisine girdiğiniz dönemde ne aile, ne eş, ne dost. Kimse size yardım etmemiş ve destek olmamış. Ve siz artık diyorsunuz ki ben bu saatten sonra bugüne kadar yalnızdım ve bundan sonra da artık yalnız olmaya gayret gösteriyorum. Bu bir. İkincisi, bir buluşma var arkadaşım. Sevineceğin bir buluşma var. Aslında bu buluşmayı engelleyen bir kişi de varmış. Bak arkadaşım. Bu buluşmayı engelleyen, engeli görürsen arkadaşım, senin onunla buluşmanı engelleyen bir kişi var ve bu kişi kara yılan gibi, bak yılan gibi çıkmış. Bu kişi hep önünde durmuş, hep engel vermiş ama sen kendi inancına göre yolculuk yapmışsan, bu kişiyi aradan çıkartmayı becermişsen ve bu güzel buluşmaya gitmişsen arkadaşım. Onun haricinde ihanet gören Akrep Burcu arkadaşlarım, kadın, erkek, büyük, küçük, evli, bekar fark etmez. İhanet ihanettir. İhanetin bin tane sıfatı vardır. İhanet bir kadının bir erkeği aldatmasından ibaret değil arkadaşlar. İhanetin bir tane sıfatı vardır. Sen hangi sıfatıyla karşı karşıya geldin bilmiyorum ama için kan revan yeri olmuş. Kendini kötü hissetmişsen. Onun haricinde önünde engelleri olan arkadaşlarım, siz kendi inancınıza göre yolculuk yapacaksınız ama unutmayın ki etrafınızda sinsirellalar çoktur. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde beklediğiniz bir telefon haberi var ise bu telefon haberi size gelecek ve bu telefon haberi size geldikten sonra artık ya Allah ya Bismillah deyip kendi amacınıza ulaşmış olacaksınız. Bazı istekleriniz peş peşe. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim ben size.
Bazı istekleriniz peş peşe, bazı isteklerinizin daha zamanı var. Ve siz çok iyilik yapıyorsunuz. Hem merhametlisiniz hem dürüstsünüz. Önünüzde kim olursa olsun, dostunuz düşmanınız fark etmeden yardım edirsiniz. Yardım elin, elinizi uzatıyorsunuz ve siz yaptığınız iyiliğin karşılığını alacaksınız. Bunun adına da baki mutluluk diyoruz sevgili Akrep Burcu kardeşlerim. Onun haricinde duygusal bir dönemden geçmişsiniz. O dönemde sağ gelen vurmuş, sol gelen vurmuş, sağ gelen vurmuş, sol gelen vurmuş ve sonunda siz artık insanların çift karakterli olduğunu, saç ekmeği gibi olduğunu, bir tarafı olduğunu, diğer tarafa da dönebileceğinin kanaatine varmışsınız. Ve bunun kanaatine vardıktan sonra artık önünüzde hiç kimse duramayacak. Çünkü siz zoru gördünüz ve tek başınıza başardınız ve sizin tepenize vura vura sizin başarmanıza vesile olan düşmanlarınız var. Bazı akrep burçlarım, arkadaşlarım, kendini köşeye sıkışmış bir kişi vicdan azabından perişan olmuş. Ama sen zamanında buna çok nasihat vermiştin. Gerginliğe girdiği zaman destek olmuştun. İkilemde kaldığı zaman destek olmuştun. O sürekli sürekli üst üste hata yaptığında elini başına sürmüştün, yanında olmuştun. Şimdi köşeye sıkışmış, senden destek istiyor. Bak, köşeye sıkışmış, senden destek istiyor. Ama sen ona destek vermeyeceksin. Çünkü sen zamanında onu çok uyardın. Sen çok uyardın. O seni dinlemedi değil mi? Dinlemedi. Buyurun bakalım. Şimdi burnu sürte sürte perişan olmuş. Sana değilsen ki bedel ödesin. Ben çok uğraştım, çok yaptım, ne attım, ne ettim. Maalesef ki benim önümde benim önümde duracağı yerde benim arkama geçti. Sinsirella gibi bildiğine devam etti. Şimdi burnu sürte sürte ne hali varsa görsün dediğim bir kişiden bahsediyor. Arkadaşım hem ev çıkmış hem araba çıkmış. Hem ev hem araba. Bakın iki tane çıkmış. Ee, bir araba sevinci de olabilir, bir ev sevinci de olabilir. Bilmiyorum. Tamamıyla zikrinize ve fikrinize kalmış. Şimdi bazı arkadaşlarım diyecek ki abla ben nereden ev alacağım, nereden? Niye? Beni doktorlar arıyor, bakım istiyor, beni hemşireler arıyor, avukatlar arıyor. Niye valla beni herkes arıyor? Demek ki maddi durumu düşük olan kadar maddi durumu yüksek olan da var. Ev için hayali olan da var. Araba için hayali olan da var yani. Mucize diye bir şey var. Allah'ın mucizesi biter mi arkadaşlar? Vallahi bitmez. O yüzden ev sevinci de çıkmış, araba sevinci de çıkmış. Sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşım. Şimdi öncelikle sevgili kardeşlerim, abilerim, ablalarım, bacılarım. Sizin öncelikle bir hedef belirtmeniz gerekiyor. Ne için mücadele ediyorsunuz? Sizin mücadelenizin kaynağı nedir? Yani sizin mücadeleniz nedir arkadaşlar? Hayat mı? Evlilik mi? Yaşam mı? Ya da aile desteği mi? Ya da aileye yardım etme mi? Bir şey var yani. Sizin hayatınızda şu an ters giden bir şey var ve onun için bir mücadele belirtmeniz gerekiyor arkadaşım.
Ve bu da e, bu mücadelenin sonunda, yani bir hedefin olması gerekiyor. Bu hedefin sonunda ve sen anlayacaksan ki bazı şeyler senin beklediğine değdi. Yani beklediğine değecek bir hamle yapacaksan da diyebilirim. Onun haricinde yeni evlilik yapan arkadaşlarım, yarım kalan hikayeleriniz tamamlanıyor arkadaşım. Yani daha önceden çok uğraştınız, çok mücadele verdiniz. E, o kişiyi kaç kere, üç kere, beş kere, on kere istediniz, kaçırtmaya kalktınız. Ne yaptınız, ne ettiniz? Bunlar size vermediler. Valla şimdi vermişler. Evliliğinizi yapmışsınız. Yani yarım kalan hikayenizi tamamlamışsınız. Onun haricinde <clears throat> tekrardan tamamlama duygusu. Şimdi yarım kalan hikayenizi tamamladınız ama tekrardan bir tamamlanma duygusu. Yani her sene mesela siz onu e, hangi gün tanıdınız? Diyelim ki e, bir salı günü, bir cuma günü, bir perşembe günü vesaire. Her ayın o cuması, o salısı, o perşembesi geldiğinde sanki siz eşinize hediye alıyorsunuz. Yani bu da yeniden tamamlanma demektir. Onu hediyelere boğuyorsunuz. Çünkü siz onu çok seviyorsunuz. Ama o da sizi çok seviyor, biliyor musunuz? Yani akrep burçları sevdi mi güzel seviyor. Kıskandı mı güzel kıskanıyor. Ama nefret etti mi de var ya, vay babo ki vay babo. Gerçekten onların nefreti gibi yoktur yani. Eğer ki bir akrep burcuyla bir ilişki düşünüyorsanız arkadaşım, sevgisine, sadakatine, merhametine amenna. Ama en ufak bir yanlışta pireye değil yorgan, orman yakıyorlar, orman. Onu bilin yani, benden size tavsiye. Çünkü ben de bir akrep burcuyla evliyim arkadaşlar. Sevgisi nettir. Ama nefreti kusursuzdur. Yani canım ciğerim dediği insanları tek kalemde silmiş bir insan. Akrep burçları. Böyle bir karaktere sahipler. Akrep burçlarıyla yol yürümek aslında kolaydır. Zor gelebilir. Hayır, zor değil. Onun şartlarına ya da kendi şartlarını ona kabullendirirsen kolaydır arkadaşım. Bu da benden size kardeş nasihati olsun. Evet. Bu da sizin müstakbel tabağınızın içi arkadaşım. Öncelikle akıttığınız bazı gözyaşları var. Şimdi ben bunu altına katayım arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ta şeye dökülüyor. Şimdi bazı gözyaşlarınız akıyor. Elinizde değil. Yani elinizde olmadan bu gözyaşları akıtısınız. Onun haricinde şöyle söyleyeceğim. Bakın üstünüzde bir kara büyü ama muska değil. Kara büyü arkadaşlar. Yani birisi sizinle uğraşıyor. İşleriniz ters gitsin, yolunuz ters dönsün, iyi olmayın, mutlu olmayın diye birileri sizinle uğraşıyor. Kimdir bilemem. O gün biri bana yazmış, benim kocam nerede? Ya kardeşim, ben senin kocanın nerede olduğunu nerede bileyim? E diyor söyle, ben seni mükafatlandırırım. Dedim sen sapık mısın? Yani böyle cins insanlar da var. Şimdi burada bir tane muska var.
Yani muska derken kara büyüdür. Birileri yapmış. İyi olmasın, mutlu olmasın, işi rast gitmesin, yolu terse dönsün gibilerinden. Parasında bereket olmasın. Yani kötü bir enerji. Anlıyorsun. Bu enerji bozulur arkadaşlar. Bozulmaz diye bir şey yok. Bir de sizin kendi şahsınızla alakalı. Bacak ağrıları, kol ağrıları, bel ağrıları aktif. Sevineceğim bir dönemden bahsedeyim ama önüne çıkan engellerden de bahsedeyim arkadaşım. Ama ben kimsenin evinin içinde değilim. Ben bakın kendi evimin içindeyim. Gördüğümü anlatayım. Ben bir yorumcuyum arkadaşlar. Duru görü hislerim bana ne söylüyorsa ben onu yorumluyorum. Ben başkasını bilemem arkadaşım. Ben kimsenin evinin içerisinde değilim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın siz de benimle beraber görün. İki kişi karşılıklı bir konuşma. Bu konuşma normal konuşmayken birden hararete dönmüş. Birden hararete dönmüş. Ve siz karşıdakine kendinizi kabullendirememişsiniz. Siz bir şey söylemişsiniz, o bir şey anlamış. Siz bir şey yorumlamışsınız, o başka yorumu anlamış. Yani bir kulağından girmiş, diğer kulağından çıkmış ama nasıl çıkmış belli değil. Ve bu hararetli konuşma yükseliyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Böyle bir konuşmaya maruz kaldığınızda hemen frenleyeceksiniz ve kendinizi geri çekeceksiniz. Aksi takdirde üzülen siz olursunuz arkadaşlar. Üzülen siz olursunuz. Benden size tavsiye. Ben hiç kimsenin e, hayatına müdahale etmem. Özel bakım yaptığım arkadaşlarım da bilir. Ne gördüysem onu söylerim. Pat diye söylerim. Ben içimde bir şey tutmam arkadaşlar. Onun haricinde toplu bir para var. Nereden bekliyorsunuz bilmiyorum ama toplu bir para var. Ama parça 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 geliyor. Bak arkadaşım, toplu bir para ama parça parça geliyor. Böyle gıdım gıdım geliyor. Külli haram ediler bu parayı. Bir kere de ver işte. Kime verdiysen, ne için verdiysen, niye verdiysen senin tamamıyla zikrine ve fikrine kalmış. Ama parça parça gelir. Kime verdiysen bu kişi parça parça sana bu parayı verir ve külli haram etmiş. Onun haricinde de iki tane yolun var arkadaşım. Biri uzundur, biri kısadır. Önce kısaya gidiyorsan sonra uzuna gideceksin dedik ve tarotlarımıza geçiş yaptık. Bakalım aklınızdaki fındık o fıstık ne istiyor sizden? O kişiyi o kadar çok düşünürsen ki, o kadar çok düşünürsen ki, onunla alakalı öyle çok kaygıların var ki bu kaygılar seni yemiş bitirmiş. Bir dönem yalnız kalmışsan düşünmeye ihtiyacın var. Bu ilişkinin boyutunu seçmek için. Olacak mı olmayacak mı gibilerinden. Ve bu e, yalnız kaldığın dönemden itibaren sanki böyle içinde bir fırtına kopmuş. Acaba beni bırakır mı? Beni aldatır mı? Başkasına bakar mı? Çünkü belki aynı şehirde değilsiniz. Belki farklı şehirlerdesiniz, bilemem. Ama böyle bir şey hissettim. Ve sürekli senin etrafında ben, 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 ben diyen bencil insanlar var.
Kim olursa olsun bencil insanlara müsaade etmeyeceksin. Bencil insanlarla oturup kalkmayacaksın. Bunlar sana da zarar verir, ilişkine de zarar verir. Ve sen bazı şeyleri zamana bırakmışsın. Değilsen ki zaman her şeyin ilacıdır ve ben bekliyorum. Benimse zaman onu bana getirir. Benim değilse verdiğim mücadele boştur değilsen. Kendi içsel dünyanda bir muhasebe kurmuşsan ve bir de mahkeme kurmuşsan. Mahkemeyi kazanırsan kendi içsel dünyanda ama muhaseben devam ediyor arkadaşım. Onun haricinde teslim olacaksın. Diyeceksin ki ben çok düşündüm, çok düşündüm, kafayı yeme derecesine kadar düşündüm ama artık yoruldum. Ne oluyorsa olsun. Mutluluk oluyor. Karşıdaki kişiden sana bir hamle geliyor. Seni çok öz özlediğini, sensiz olamayacağını, sen olmazsan öleceğini, yaşayamayacağının haberini sana verir. Beni bu şekil kabul etti. Aramızdaki sevgi büyük bir sevgidir diye. Bizi kimseye yem etme diye. Senle ben diye, hırs yaparsak diye evleniriz. Evet, sen de değilsen ki ben zamanında çok ihanet gördüm. Çok düşmanla savaştım. Benim tek derdim yuva kurmak. Bak yuva, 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 yuva. Benim tek derdim yuva kurmak. Kimsenin yuvasını bozmak değil. Ama benle sen eğer ki e, bir bütünsek olur. Bütün değilsek olmaz. Bu da sana diyor ki benim hayatımda en özlediğim tek kişi sensen. Sen varsan olur, sen yoksan olmaz diye sana diretecek ve dayatacak. Sen ne yapacaksan? Hayır diyeceksin. Ben çok düşündüm. Evet, kendi içsel dünyamda mahkeme kurdum, mahkemeyi kazandım. Ama hala benim muhasebem devam ediyor. Çünkü ben seninle birlikte olursam maalesef ki senin yaşantınla benim yaşantım birbirine uymaz. O yüzden yol yakınken ben bu ilişkiyi bitirme kararı alıyorum. Yani bu bitiş ondan gelmiyor ama senden gidiyor. Çünkü sen muhasebe içerisindesin. Her şeyi ölçüp biçip dartırsan. Çünkü senin bir geçmişin var, onun bir geçmişi var. Belki de ikiniz birbirinize yasaksınız. Bilemem. Bunu siz bilirsiniz arkadaşlar. Ben gördüğümü yorumladım. Sizler de benim yorumladığımı sevgiyle kabul ediyorsanız yorum kısmında sadece ve sadece aldım, kabul ettim abla, devamı gelsin demeniz benim için yeterli olacaktır. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.